Abi çıkma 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 çıkma. Kapıyor. Çıkma kapıyor. Çıkma. Mustafa içeri gir. Abi şuna bakın ya.
Hayır, hayır, içerilere girmiş. Su, su içeri girmiş de bu kapıdan içeri girmiş de biz içerileri temizleyeceğiz. Daha ne
Sadece bahçelerde var.
Hepimizin hakkı yani bu şimdi.
Tabii. Kaymakam. Kaymakam.
Altta bu, burada buzların olduğu yere kadar çıktı su. Bu şuraya kadar. Tamamen alttakiler ıslanmış. Biz o evde meşgul olurken avluya çıkamayacak duruma geldik. Hemen bu kapının komşunun oraya girdik. Ahıra su bastı. Bu aralardaki yerleri genişlettim. Kazmayla vurdum açtım, kırdım açtım. Komşunun kapıyı kazmayla kırdım da açtım ben oraya. O alandaki arazi komple suyu altında ben traktörle götürebilirim oraya. Ben buraya.
Onu açmayın zaten.
Evet. Kapıya kırdım, içeri
İlgililer her zaman sesimizi duyuyor. Bundan ötürü hiç sen telaş etme.
Efendim.
Ama vatandaş...
Bakalım dur diyecek ya. Versen de dur desek.
İçerideki su buraya kadar çıkmış abi.
Kapıyı açamadık.
Kapıyı açamadık. En sonunda biz geldik de öyle açıldı mesela kapı. Vallahi zarar yine evler komple batık.
Eşyalar,
Eşyalar falan komple batık abi.
Yorgan, şey.
Yorganlar, şeyler falan hepsi batık.
Döşekler, yorganlar hepsi yataklara.
Döşekleri böyle kadar batmış.
İşte e, sel felaketi oldu, tolu yağdı. Yağdığından dolayı e, evlerimizin altlarına, arabalarımıza, motorlarımıza sel bastı ve doldu. Arabanın içinde şu anda su var yani. Yani motoruna dahil girmiş vaziyette şu anda arabanın. Ben kapağını kapatayım, motora da çekeceğim bak.
Birikmiş toprağa dönmüş olaydı daha çok tahribat yapardı.
Buradan daha
Bu camı kırıp içeri dol, doldu. Burası böyle. Burası caminin aldığı ardiye olaraktan geçiyor burası. Yere dolmuş.
Etiket yemiyor mu ya? Ha?
yirmi dokuz Ağustos e, tarihinde e, ciddi bir yağış aldı ilçemiz. Bunun sonucunda da yedi tane köyümüzde e, su baskınları yaşandı. E, bu baskınların en ciddisi de Kırıklı köyümüzde yaşandı. Bugün köyümüzü ziyaret etmeye geldik. Muhtarımızla dün sürekli irtibattaydık. E, jandarma, il özel idare ekiplerimiz hep takipçisiydi olayın. E, can veya mal kaybının olmaması, e, mal kaybı tabii var ama e, hayvan kaybı diyelim olmaması bizim için e, bir teselli ama gerekeni yapmaya çalışıyoruz şu anda.
Yine de yine ilçemizde e, biz yoğun yağış nedeniyle sel baskınlarıyla karşı karşıya kaldık. yedi köyümüzdeki e, oluşan sel felaketinde iki köyümüz ciddi şekilde zarar görmektedir, görmüştür. Bu zarar gören köylerimiz Muratlı ve Kırık Köyü. Yaşanan sel sıkıntılarının bundan sonraki dönemde yaşanmaması için D S İ Bölge Müdürlüğü ve Kütahya D S İ Müdürlüğü'ndeki çalışan arkadaşlara bu konu aktarılarak önümüzdeki zamanda sel felaketi bir daha yaşanmaması için tüm ekiplerimiz seferberlik içerisindedir. Allah bir daha bize böyle afet yaşatmasın diyorum. Teşekkür ederim.